Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft ama Creeper öldürmeden videoyu bitirmiyorum. Öncelikle herkesin yaptığı gibi odun kazacağım. Evet, dünyanın keşke böyle kazmasaydım ya. Speedrun, Creeper öldürme speedrun'ı yapacağım bugün. Bir havaya şurada bir boşluk. Arkadaşlar, odunları aldık. Ya PlayStation'a alışmışım, bilgisayardan oynuyorum. Bir tane alalım. Sopa yap. Hemen speedrun, speedrun, speedrun. Ne olur ne olmaz. Kılıcımızı da alalım. Ne olacağını bilemeyiz çünkü. Belki Creeper çıkar. Video 2 de hemen biter. Akşam olmasını bekleyebilirim. Belki akşam olana kadar bir anda videoyu durdurabilirim falan. Mağara bulayım yeter ya. Tek mağara. Karanlık ya. Buradan eminim Creeper çıkar. Crafting table. Çubuk. Heh. Şimdi şöyle kılıçla kılıcıma İskelet öldürürsem video biter. Bir kalp, bir kalp, bir kalp, bir kalp. Hayır, iskelet atladım. İskelet atladım. Yarım kalp, hayır. Evet arkadaşlar, öldük. Ve Keep Inventory açık değil. Hemen. Tıraş. Galiba böyle olmuyor ya. Neyse. Ya sanki videoya daha yeni başlamış gibiyim. Bir dahaki videom Java'da olacak. Eminim.
Bir tane şöyle. Kazma yapacağım. Kazma. O dur, mızrağı mı var? Ben mi yanlış görüyorum?
Bunlar biraz yukarı çıkabilir miyim?
Mızrağı var. Mızrağı var. Evet. Gel buraya. Gel buraya. O mızrağı düşüreceksin. Düştü. Düştü. Kesinlikle kurgu değil arkadaşlar. Kurgu olursa adım Göker değil. Yaparsam. Ya burayı maden sandım. <laughs> Ben en iyi gece olmasını mı beklesem? Gece olmasını bekleyeceğim. Ama 20 dakika da bekleyemem ki ya. Ben akşam olmasını bekleyeyim arkadaşlar. Kaydı yeniden açarım. Arkadaşlar daha demin bir karara verdim. Ben videoya devam edeceğim. Ama full hayvan kasacağım. Ama belki şey yok ya, hayvan kazarsam Creeper'a şey olmaz. Uzak dur benden iskelet. Uzak dur can ol. Nasıldı ya? Uzak dur. Yok, yapacağım ben. Çünkü daha demin beni öldürdü o. Keşke keep inventory var. Ba o. Hayır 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 hayır. Yes. Git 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 git. Ben Creeper istiyorum, seni değil. Üzüldü lan. Üzülmüştür. Benim mızrağım nereye gitti? Ha, burada. Mızrak da bayağı güçlü bana göre. O yüzden hemen kazma. Kazma speedrun'ı. Zombi öldürüşü. Ne düştü? Creeper, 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 creeper. Video bitiyor mu yoksa? Video bitiyor mu? Şöyle altında ne kadar blok var bakmam lazım. 3 tane.
Suda yok ki. Dur. Bu ne? Heh. Domuz etini geber. Hayır gidiyor gidiyor gidiyor. Hayır olamaz olamaz olamaz. Hayır kazmam kırılırsa ben bittim demek. Hayır. Ciddi misin? Arkadaşlar ben madeni bulup geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Daha demin buradan düşünce ölmediysem bu sefer de ölmem derken yarım kalp mükemmel. Ve hiçbir yerde creeper yok. Eşyalarım da yok. O yüzden çok rahat. Ya bilgisayara da alışık olmadığım için orada öldüm. Normalde kaçardım. Benimle voleybol oynuyorlar bildiğin ya. Lava düşersem videoyu bitiririm. Hayır ya, su. Su da bu güncellemeyle görünmez hale geldi. Suyu fark edemiyorum. Ya istesem yüz binlerce creeper olur. Canım arkadaşım merhaba. Hadi. Hadi hadi hadi. Durun. Hemen. Arkadaşlar madene geri geldim. Ya İnşallah Creeper'a bir şey olmamıştır. Lava atlar. Bir şey yapar. Sen suda kalmışsın. Aferin lan.
Ciddi misin? Ya eşyam da yok. Şu demiri yalayıp. Hadi. Ağlamak istiyorum ya. 3 creeper gördüm. İkisi de öldürdü beni. Diğerinden kaçarken patladı. Koş. Hayır. Hayır, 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 hayır. Oh. Burada nasıl yaşıyorum lan ben? Hadi ya, akşam oldu bak. Ben kendimi öldüreceğim ya. Hatta dikkat Enderman'e. Enderman'e bakayım. Neredesin? Heh. Akşam oldu. Birazdan Creeper da doğar. Her şey doğar. O madende bayağı Creeper olduğunu. Madene gidecektim. Ben oyunda yüzlerce Creeper avladım normalde. O kadar da değil de. Ya Keep Inventory açık olsaydı her şey daha kolay. Ya demir buldum bayağı. Heh, Creeper, Creeper. İki tane hem de, o patlarsa diğerine giderim. Heh, burası. Patladı ya. Ben çünkü atamadım onu suya. Kötü oynuyor olabilirim. Attım suya. Artık imkansız gibi bir şey arkadaşlar. Buraları saracağım. Çünkü çok uzun sürecek başka türlü. Konuşmak bile istemiyorum. Videoda olmasa. Arkadaşlar, bunun part 2'sini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü ben çok kötüyüm şu an.
Arkadaşlar ben bunu bugün yapamayacağım. Başka bir zaman yaparız. Şurada bir creeper var. Bir şansımı deneyeceğim onunla. Olmazsa part 2'ye. Oluyor mu? Yok arkadaşlar. Ben bunu yapacağım ama. Şu anda önüme bir sürü bak çıkıyor. Okçular da vuruyor ya bir yandan. Vurdum. Oh yes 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 yes. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Öldürün lan beni. Öldürün. Yes. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle bu tarz video istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.